Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son derece güzel, lezzetli bir peynir topu tarifi vereceğim. Sabah kahvaltılarında müthiş derecede güzel, sevilerek tüketilecek bir öneri arkadaşlar. Harika oluyor. Peynir sevmeyen çocuğunuz varsa bir kere kesinlikle bunu deneyin. Çocuğunuza peynir yedirtmenin en güzel ve en keyifli yolu. Çünkü ona zorlamadan yedirebileceğiniz için müthiş bir derecede mutluluk yaşıyorsunuz. Şöyle size hemen yeni çıktı bunlar tavadan, şöyle halini göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oluyor ya, harika oluyor. Mutlaka deneyin. Çocuklarınız dediğim gibi severek peynir yiyecekler. Şimdi hemen tarifime geçip sizlerle bu güzel lezzeti paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar sizlere çok güzel peynir topları yapacağım. Müthiş derecede lezzetli oluyor. Eğer peynir sevmeyen çocuğunuz varsa kesinlikle bunu yediğinde çok beğenecek, bayılacak arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Neler kullanacağız hemen biraz üzerinden geçeyim arkadaşlar. Böyle top peynirlerimiz var. Bir tane yumurtamız var. Buzdolabı poşetinin içine koyduğum 2 yemek kaşığı unum var. Ve şöyle yarım su bardağı kadar galeta unu kullanacağım arkadaşlar. Ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağ kullanıyorum. Bir miktar da tuz. Şimdi öncelikle yumurtamı kırıp bu tabağımın içerisine alacağım ve bir miktar tuz ilave edeceğim. Hemen yumurtamı kırıyorum. Şimdi tuzumuzu ilave edip güzelce çırpalım. Böyle yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Şimdi güzelce çırpacağız. Şöyle hemen bir çatal yardımı ile çırpalım. Yumurtamızı çırptıktan sonra peynir toplarımızı yumurtamızın içerisine ilave edelim. Ve onları da yine çatal yardımıyla şöyle güzelce karıştıralım arkadaşlar. Şimdi bu peynir toplarımızı unumuzun içerisine alalım. Poşetimizin içerisine un koymuştuk ya. O poşetin içerisine alalım şimdi. Şimdi pıt pıt arkadaşlar, buzdolabı poşeti kullanmamızın sebebi bu. Pıt pıt hemen hepsi unlanacak çok basit bir şekilde. Şimdi şöyle içinde gezdiriyorum. Pıt pıt bakın hepsi unlandı, görüyor musunuz? Şimdi onu içerisinden çıkartıp galeta unu da aynı şekilde buzdolabı poşetine koyup bu şekilde yine galeta unuyla da unlayacağım arkadaşlar. Buzdolabı poşetimin içerisine galeta unumu ilave ettim. Şimdi peynir toplarımı galeta unlu poşetimin içerisine alıyorum.
Güzelce orada da böyle peynir toplarımı galeta unu ile karıştıracağım. Evet. Şimdi galeta ununu da şu şekilde yine hemen 2 dakikada hazır oluyor arkadaşlar. Böyle yaptığımızda. Şimdi bunları kızarmış kızgın yağın içerisinde pişireceğiz. Harika bir görüntü ve lezzet ortaya çıkacak. Ve çocuklar buna bayılıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bu şekilde. Şimdi bunları kızgın yağda kızartacağız. Kızdırdığım yağımın içerisine peynir toplarımı atıp her yeri böyle kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde çevire çevire pişireceğim. Evet, hazır arkadaşlar bu şekilde. İsterseniz bunun içine baharat da ilave edebiliyorsunuz. Ben etmedim. Hani çocuklar için olduğundan dolayı yemez diye düşündüğüm için. Mükemmel derecede güzel oluyor arkadaşlar. Baharatlısı da kesinlikle yapın, yiyin ve çocuklarınızı peyniri bu şekilde sevdirebilirsiniz. Harika derecede güzel ve lezzetli oluyor. Deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.